Seyran çok zeki kız. Bizim de desteğimizle çok iyi yerlere gelecek, bak görürsün.
O ne demek?
Okumak istiyor dedi.
Şaşırdınız herhalde. Kızın kafasına olmadık şeyler, boş hayaller sokmayın.
Neymiş o? Boş olan? Devir değişti. Kendi kararlarını kendi verecek.
Doğru, devir değişti. Daha beter oldu. Herkesin cebinde bir kamera var. İlla bir açığını yakalayacaklar. Yani ya bir arkadaşıyla konuşurken uygunsuzca görecekler. Ya kılığına, kıyafetine, saçına, başına karışacaklar.
Yani bu açılardan hiç düşünmedik tabii. Ama ona göre bir okula gider canım.
Hayır, her şey bir yana. Ne zaman çocuk yapacak bunlar? Siz torun sahibi olmak istemiyorsunuz galiba.
Buraya nasıl bağladın konuyu sen? Ya okulunu bitirince yapar çocuğunu.
Hangi eğitim, hangi okul bundan daha önemli olabilir?
Ben iki tane doğurdum. İzin ver, bunun önemini senden daha iyi bileyim. Her zaman da gelinlerimin arkasındayım. Eğer Seyran okumak istiyorsa okuyacak. Kapansın artık bu konu.